Heterojen karışımların sınıflandırılması aklımıza e, her yerinde aynı özelliğe sahip olmayan, yani birden fazla faz görünümüne sahip olan karışımlar gelir. Yani dışarıdan çıplak gözle baktığımız zaman iki ya da daha fazla e, faz, iki ya da daha fazla katmandan oluşan karışımlara biz heterojen karışımlar diyoruz. İşte buna baş, e, katı katı karışımlarda sıvı sıvı veya sıvı katı karışımlar örnekler verebiliriz. Mesela zeytinyağı su karışımı veya işte e, tebeşir tozu su karışımı veya toprak su karışımının örnekler verebiliriz. Kendi arasında da basit adi karışımlar olmak üzere süspansiyon, e, emülsiyon ve koloid olmak üzere e, sınıflandıracağız e, bunları. Şimdi katı e, basit karışım dediğimiz, adi karışım dediğimiz katı katı karışımlara örnek verecek olursak mesela e, şekerle tuz birbirine çok benziyorlar ancak e, taneciklerin e, boyutları birbirinden farklıdır. E, çözünürlükleri farklıdır. E, bunlar homojen olarak karışmazlar. Veya e, işte ne diyoruz? Pul biber ile işte e, işte e, karabiberin karışması veya kum ile çakılın karışması, e, tebeşir tozu ile işte kumun karışması gibi örnekler verebiliriz. Katı katı heterojen karışımlara basit adi karışımlar adını veriyoruz. Süspansiyon ise sıvı içerisinde katı parçacıkların dibine çökmesi ya da askıda kalması ya da yüzeyde yüzmesiyle oluşan karışımlara süspansiyon diyoruz. Buna da güzel örneklerimiz mesela su, kum. Kum ne yapar? Dibe çöker. Su yukarıda kalır. İki fazlı bir görünüm meydana gelir. Veya suyun üzerine talaşı döktüğünüz zaman talaş ne yapar? Suyun üzerinde yüzer. Ee, veya işte çocuklara içirilen antibiyotikler toz halindedir. İçerisinden su ilave eder, çalkalarız. Bir süre sonra beklediğimiz zaman e, içindeki etken maddenin çöktüğünü her defasında kullanırken çalkalamak durumunda olduğumuzu biliyoruz. İşte ve marketten aldığımız bir meyve suyu içerisinde meyve parçacıkları dibine çöker. Ne yaparız? Onu çalkalarız. Veya ayran da buna örnektir. Ayran aldığımız zaman çalkalamazsak üzerindeki e, suyu içmiş oluruz. Alt kısmında katı kısmı kalmış olur. Bu gibi karışımlara da ne diyoruz? E, süspansiyon diyoruz. Süspansiyonlara daha örnekler verebiliriz. Mesela e, çamur su buna örnek olarak verilebilir. E, işte suyun dibine çöken e, veya işte herhangi bir sıvının dibine çöken e, iki faz görünümüne sahip olan karışımlar olarak adlandırabiliriz.
Emülsiyon da arkadaşlar sıvı içerisinde sıvının birbirine karışmadan e, en az iki fazlı görünüme sahip e, olan karışımlardır. E, buna en güzel örnek zeytinyağı su karışımıdır. Zeytinyağı ile suyu karıştırdığımız zaman su alt kısmında kalır, zeytinyağı yukarıda toplanır. İki fazlı bir görünüm meydana gelir. İşte benzin su karışımı veya işte kloroform su karışımı, mazot su karışımı buna örnek olarak verilebilir. Bunlar nedir? Emülsiyonlardır. Aerosol ise adı üzerine air ve sol, yani hava. Hava içerisinde, yani gaz içerisinde katı veya sıvı taneciklerin askıda kalması ile oluşan karışımlara ne diyoruz? Biz aerosol diyoruz. Buna en güzel örnek e, duman. Fabrika bacalarından çıkan duman havanın içerisinde e, katı partiküller uçuşmaktadır. Veya sis ne yapar? Havanın içerisinde e, tozlarla birlikte su zerrecikleri askıda kalır. E, görünme, yani araçların e, atmosferdeki görüntüyü ne yapar? Kısıtlar. Başka oda spreyleri, e, deodorantlar, evde kullandığımız böcek ilaçları aerosol karışımına girer. E, koloid karışımlar esasen emülsiyon kısmına girer ama bunu ayrıca da inceleyebiliriz. Yani koloid olarak diyebiliriz. E, koloidin e, şöyle tanımlanmasında fayda var. Dışarıdan bakıldığında e, bir nanometre boyutunda, e, pardon dışarıdan bakıldığında e, bir tek madde gibi gözüken, esasen mikroskopik olarak incelendiğinde karışım içerisinde maddelerin kümelendiği, toplandığı, askıda kaldığı, e, to, yani bir araya toparlandığı, farklı fazların oluştuğu karışımlara biz ne diyoruz? Koloid karışımlar diyoruz. Koloidlerin tanecik büyüklüğü on nanometre ile bin nanometre arasında e, bir değere sahiptir. E, bin nanometreden daha büyük olanlara da zaten süspansiyon diyoruz. E, şimdi koloidlere örnek verecek olursak buna en güzel örnek süt. Süte baktığımız zaman dışarıdan tek bir madde gibi gözükür. Ancak incelendiğinde süt yağların sütün içerisinde toplandığını, toparlandığını, faz oluşturduğunu e, gözlemleriz. Veya işte e, kan e, buna e, güzel örnektir. Kan e, dışarıdan bakıldığında tek bir madde gibi gözükür ama bir süre beklediğinde hemen e, faz kısımlarına ayrılır. E, koloidleri çözeltilerden ayırmanın en kolay yolu e, ışık tutmaktır. E, ışık tutulduğunda çözeltiler e, ışığı geçirir. Ancak koloidler ise ışığın dağılmasına, saçılmasına neden olur. Çünkü içeride kümelenmiş, askıda kalmış parçacıklar gelen ışığın hüzmelerine dağılmasına neden olur ve böylece ışığı dağıtır. Demek ki koloid ile çözeltiyi ayırmanın yöntemi bir lazer ışını, bir ışık tuttuğumuz zaman eğer ışığı dağıtıyorsa bunun koloid olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Yukarıdaki karışımların türlerine hangileri yanlış verilmiştir? E, duman bir çözelti değildir, bir aerosoldür. Benzin, su, e, süspansiyon değil, emülsiyondur. Çelik, katı katı karışımı bir adi karışımdır. O zaman yanlış verilen bir ve iki C seçeneğimiz olur. Karışımlar ile ilgili ifadelerine hangileri doğrudur? Emülsiyonlar çok iyi çalkalandığında homojenleşirler. Bu ifade ilk başta bize doğru gibi gelse de hatalıdır. Çünkü en nihayetinde çözeltinin e, bekletildiğinde e, tekrar katmanlara ayrışması söz konusudur. O zaman homojen demek her zaman tek görünümlü, tek fazda olan karışımlar olması lazım. Bu yanlış bilgi olur. Homojen karışımlar tek fazlıdır. Bu doğrudur. Süspansiyon ve aerosollerde dağıtıcı faz sıvıdır. E, süspansiyonda dağıtıcı faz e, sıvıdır ama aerosol, aerosollerde dağıtıcı faz e, gaz fazıdır, yani havadır. O zaman bu yanlıştır. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Aşağıdaki karışımlarda hangileri çıplak gözle tek fazla olarak görünmesine rağmen heterojen karışımdır? Yani bize koloidi soruyor. E, süt, doğru cevabımız süttür. Çünkü süt dışarıdan bakıldığı zaman tek bir madde gibi gözüküyor ama mikroskopik olarak incelendiğinde içine süt yağlarının toparlandığını, hatta suyu kaynatıp biraz beklediğimiz zaman kaymağın üzerine toplandığını rahatlıkla görürüz. Gazoz homojen bir karışımdır. Lehim homojen bir karışımdır. Sirke asetik asitin sulu çözeltisidir. Karışık e, kuru yemiş e, tek faz olarak görülmez. Burada bir sürü faz görürüz. Bu nedir? Adi karışımdır. Tek faz görünen burada emülsiyon e, koloid dediğimiz süt olur. A seçeneği doğru olur. Yukarıdaki karışım türlerinden hangisinde dağıtıcı faz sıvıdır? Aerosollerde ne var? Gaz içerisinde ne yapıyor? Sıvı ya da katı bulunuyor. Dağıtıcı faz katı. Emülsiyonda sıvı içerisinde sıvı çözünüyor. Süspansiyonda sıvı içerisinde katı bulunuyor. Dolayısıyla dağıtıcı faz sorulduğu için iki ve üç doğru cevabımız olur. D seçeneği doğrudur.